Altı bezlenip etrafında kimse kalmadan insanlara beddua ede ede mi ölmek istiyorsun? Kaderinde olmayandan uzak duracaksın. Söz ver.
Dizinin yeni bölümünde Safiye ve Gülben için zor bir dönem başlayacak. Yeni bölümde Safiye ve Naci bir türlü huzura kavuşamayacak. İnci elinden geldiği kadar Han'a yardım edecek. Bu dönemde Ege ve Neriman'ın mutlu günleri devam edecek. Her şeye rağmen Han İnci'nin yardımıyla kendini toparlayacak. Safiye ve Naci bir süre daha sorunlar yaşayacak. Gülben bir müddet Esat'la görüşmeyecek. Önümüzdeki bölümlerde İnci Han'a hamile olduğunu söyleyecek. Bu durum İnci ve Han'ın mutlu olmasına yardım edecek. Bundan sonra Safiye ve Naci'ni daha da büyük sorunlar bekliyor. Masumlar Apartmanı dizisini sevenler dizini TRT1'den izlemeyi unutmayınız.